Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu yapacağız. Yani 60 yakın soru gelmiş. 61 diyelim adet plak olsun. Bugün bunlara cevap vereceğiz sesli olarak. İnşallah güzel bir soru cevap videosu olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamı gelebilir yani. Sizin isteklerinize karşın yani. Videoyu beğenelim o yüzden. Şimdi en baştan başladım. İlk sorudan. Şuradan başladım. Öncelikle neresi sorusu gelmiş. Trabzonluyum arkadaşlar ama Samsun'da yaşıyorum. Onu da söyleyeyim. Hangi edit programını kullanıyorsun demişler. CapCut var, VMake var, Meitu var. Yani değişiyor yani. Ama genellikle arkadaşlar CapCut kullanıyorum. Edit programı olarak. Onu söyleyeyim. CapCut Pro. En sevdiğim 5 takım demişler. En sevdiğim 5 takım yok. Yani tek Trabzon sevdamız. Onu da söyleyeyim buradan. Abone olduğum bir tane kanal söylemiş. Enes Batur. Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo. Neymar mı Ronaldinho mu? Ronaldinho. Trabzonspor'un en sevdiğim futbolcu. Şu anlık Uğurcan. Öyle diyeyim yani. Nwakaeme tabii kraldır bizim için. O yeri bambaşka ama şu anlık Uğurcan diyelim. U19 şampiyon olur mu? Yani bu inançla ya bu kuvvetle şampiyon olur diye düşünüyorum yani. İnancımız tam yani. İnşallah şampiyon olacaktır U19'da. Sence seni orta saha hattına kim alınmalı? Bence yıldız bir 6 numara 8 numara olabilir yani. Oyun kurucu bir orta saha lazım kesinlikle. Yani Hakan Çalhanoğlu tipinde bir oyuncu lazım bize. O yaşta, o tecrübede bir oyuncu lazım. Sence Fener maçında Fatih Hocam beklenen performans sergileyecek mi? İnşallah sergiler diye düşünüyorum. Güzel maç olacak. İnşallah kazanacağız o maçı da. Sence Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olur muyuz? Ya bence oluruz yani. İnşallah olacağız yani. Oradan kupayı alıp Avrupa'ya gitmemiz lazım. Tek hedefimiz şu anlık Ziraat Türkiye Kupası olacaktır. Kesinlikle almamız lazım. Eski oyuncularımızdan mevkiye göre hangisinden bir tane almak isterdin? Ya, tam anlamadım soruyu ama şu stoperin yanına bir koymuşsun. Galiba onlara söyleyeceğim. Stoper mevkisine eski oyunculardan kimi almak isterim? Vitor Hugo'yu almak isterim. Defansif orta sahaya Hamşik. Defansif orta sahaya kim lazım? Bakasetas bence. Böyle iyidir bence. Abone olduğun kanalları söyle. Enes Batur sadece. Trabzonspor sence hangi bölgeye transfer yapmalı? Yani yıldız bir 6 numara 6 veya 8 numara lazım dedim zaten. Oyun kurucu. Stopere belki bir tane transfer lazım yani. Savic yaşlandı artık. Yani bir tane kesin bir transfer lazım stopere. Nwakaeme tarzı bir sol kanat dediğim gibi. Bir de forvet yani. Onuachu gelecek büyük ihtimal sezon, bir dahaki sezon. Bonservissiz bir şekilde gelecek beleşe. İnşallah Onuachu göreceğiz. Kral 4 büyükler dışında en iyi takım hangisi? Bütün geçmiş tarihi. Bursaspor'dur. Nokta.
Kaç santim demişler. Ayıp oluyor.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Arzen kardeşim. Çok ayıp sorular bunlar. Nerelisin demişler. Yine Trabzonluyum arkadaşlar ama Samsun'da yaşıyorum. Tekrardan belirteyim. Popkek sever misin? Seversen neyli seversin? Popkek çok yemiyorum yani. Ama yersen muzlu yerim popkeki. Yüzünü ne zaman göstereceksin? İleride inşallah göstereceğiz yani. Ama şu anlık böyle bir şeyim yok yani. Durum yok. İsteğim de yok yani. Kanka neden logonda Trabzonsporlu oyuncu yok? Logo dediğin galiba profil fotoğrafım. Havertz fanıyım. Yani eskiden beridir Havertz seviyorum zaten. İdol olarak belirledim kendisini. O yüzden Havertz'e devam edeceğim yani. Kolay kolay satmam. Sence bazen bonservisi alınmalı mı? Alınması lazım değil yani. Bonservisin bence altında bir performans gösteriyor. Ona gidip de 15 milyon vermem yani gidip. Daha iyi 16 mesela kesin al, bedava alman lazım senin yani. Bazı bence alınmaması lazım. Boşa para kaybı. Kanka sence ben ileride iyi bir TS editörü olur muyum? Çok çalışırsan, sabredersen, üretirsen içeriklerini kesinlikle olursun yani. Bir insanın çalışıp da kazanamayacağı bir şey yok yani bu hayatta. Simon Banza Palon mı? Ya onu açıyor net bir şekilde, onu açıyor yani. Bence burada net bir şekilde onu açıyor olur. Sen de güzel bir editör müsün? Bence müthiş bir editörsün demiş Kerem Edit. Teşekkür ederim. Yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum gitgide. Telefondan yapacağım en max editleri yapmaya çalışıyorum yani. Kendime oyuna şey verdim. İnşallah daha da güzel editör olacağız yani. Şu anlık devam ki. Sence Türkiye'nin en iyi takımı kim? Objektif bir şekilde. Türkiye'nin en iyi takımı yani şimdi elindeki şartlar altında en büyük takım Trabzonspor'dur. Ama şimdi diyorsanız ki yani hepsini aynı bir kefeye koyarsan Galatasaray yani Türkiye'nin şu andaki en büyük kulübü. Yayın aç da demiş. Yayın açacağız inşallah ilerideki zamanlarda ama şu anlık yine bir böyle bir isteğim yok. Zamanım da yok yani ama açacağız inşallah. Mendy'yi kaça satarız? Satarsak en az 15 satmamız lazım Mendy'yi. Öyle bir oyuncu potansiyelde. Giderse 15'e gitmesi lazım en az. Minimum. En iyi Anadolu takımı kim? Trabzonspor tabii ki de. Fatih Tekke Trabzon'a UCL finali oynatır mı? Yani öyle hedefleri var ama ben kimseye inanamıyorum pek olarak. Ama inanmak zorundayız yani. İnancımız tam yani. Neden olmasın yani? Neden olmasın? İstesek olur yani. Çalışırsak olur. Abi sen kaç yaşındasın demişler. 16 yaşındayım arkadaşlar. Şubat'ta 16 yaşıma girdim. Kanka TS'yi neden tutuyorsun? Memleket takımım yani. Memleket takımı ben satmam yani. Türkiye'nin en büyük kulübü zaten Trabzonspor. Kendi ekonomik şartları altında olsun. Yani şu an Türkiye'nin en büyük kulübüdür yani. Trabzonspor'da en nefret ettiğin güncel oyuncu kim? Ya yok arkadaşlar benim. Takımda yani nefret et beslediğim bir oyuncu yok yani, öyle söyleyeyim. YouTube'da hedefin ne? YouTube'da hedefim yani gidebileceğim kadar gideceğim yani, çalışmaya devam edeceğim. Yani şu anda zaten hedeflerime ulaştım yani. Ama daha da iyisi olursa tabii ki mutlu olurum yani. Çalışmaya devam edeceğim.
AB editlerinde hangi efekti kullanıyorsun? Efekt kullanmıyorum yani. Sadece topaz var. Light CC falan kullanıyorum ya. Onlar var yani. Çok efekt kullandığım söylenemez. Ben uzun zamandır sınıf takımın kaleciliğini yapıyorum. Sence ileride Trabzonspor kalecisi olur muyum? Yani çalışırsan tabii neden olmasın yani. Bir insanın çalıştıktan sonra yapamayacağı hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Yeniden tekrardan söyleyeyim yani. Çalışırsanız eğer çalışırsanız her şeyi elde edersiniz bu hayatta. Onu da söyleyeyim yani. Neden eskisi gibi her takımın editini yapmıyorsun? Yapar mısın? Ya eskiden yapıyordum da yani kitle olmuyordu çok fazla, yani çok farklı konu olduğu için kitle birikmiyordu elimde. O yüzden de bir konu üzerine gitmeye karar verdim. O da Trabzonspor takımı olan Trabzonspor seçtim. O konudan yürüdüm yani. Kitlem de büyüdü çok şükür. Bu yollardan devam ediyoruz yani. O yüzden yapmam yani, daha da yapmam. Her takıma edit yapmam yani. Sence bu sene Ziraat Türkiye Kupası'nı alır mıyız? İnşallah alacağız yani. Tek hedefimiz şu anlık o. Ligde hedef kalmadı. Tek hedefimiz Ziraat olacaktır. İnşallah alacağız. Editlerini nereden yapıyorsun? CapCut Pro'dan yapıyorum. Yeniden söyleyeyim. Nerelisin sorusu yine gelmiş. Trabzonluyum arkadaşlar. Samsun'da yaşıyorum ama tekrar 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 belirteyim. Trabzonspor'daki en sevdiğin yabancı oyuncu. Son zamanlarda Zubkov'u çok seviyorum. Nwakaeme tarzı bir kişiliği var. Yani Nwakaeme ve Zubkov derim yani. En sevdiğim iki tane yabancı oyuncu. Nerede yaşıyorsun? TS'den başka desteklediğin takım var mı? Nerede yaşıyorum? Samsun'da yaşıyorum arkadaşlar. TS'den başka desteklediğim takım da yok yani. Ha, varsa bile Trabzonspor U19 takımıdır yani. Daha da yok. Trabzonspor'dan başka takım desteklemem. Şimdi geldik buraya. Sence bazen bonservisi alınmalı mı? Alınmamalı yani. Çok pahalı fiyatına göre. Tekrardan söyleyeyim. Sence Fatih Hoca beklenen performansı sergileyecek mi? Bence sergileyecek yani. Sabretmemiz lazım. Görmemiz lazım. İstifaya çağırmamamız lazım yani Fatih Hoca'yı. Kendi istifa ediyorsa etsin yani. Bizim Fatih Hoca'da ısrarcı olmamız lazım arkadaşlar yani. Taraftar olarak sabretmemiz lazım Fatih Hoca'da. Yani bu sene bir geçsin yani. Bir dahaki sene zaten göreceğiz Fatih Hoca'nın takımını da göreceğiz. Taktiklerini de göreceğiz. Bu sene daha takım tam yerine oturmadı zaten. Elinden geldiğince yine iş çıkaracaktır diye düşünüyorum Fatih Hoca. Hangi edit programı kullanıyorsun? CapCut Pro. Fener maçını kazanır mıyız? Kazanırız tabii ki de. İnancımız tam. Kadıköy'ü severiz yani. Onuachu mu Charlotte mu? Ya çok derin sorular bunlar ya. Yani şimdi birini seçsem birine ayıp olacak yani. O yüzden seçmeye de karar vermek istemiyorum. Böyle seçmek de istemiyorum. Ama illa bir cevap bekliyorsanız Onuachu mu Charlotte mu? Ya ben Onuachu bambaşka benim için ya. Onuachu cidden bambaşka yani. O yüzden Onuachu diyorum. Yengem ne yapıyor diye bir soru gelmiş. Yenge yok arkadaşlar.
Popkek sever misin? Seversen neyli seversin? Yine aynı soruyu sormuştun Mauro Yasin. Ayıp oluyor ama yeter yani. Popkek sevdan var senin kardeşim. Yersen muz yerim yani. Abi Fatih Tekke Trabzonspor'a geldiğinde sence Trabzonspor iyi oynamaya başladı mı ya da başlar mı? Şu anlık bir şey diyemeyiz arkadaşlar yani. Bu sezonda artık geçti gitti yani. Takım şu an tam oturmadı yani. Bir dahaki sene bakmamız lazım Fatih Hoca ile. Kendi takımı kuracak, kendi stratejilerini geliştirecek. İnşallah da güzel başarılar elde edecektir Fatih Hocam. 100 milyon dolar verseler yer misin demiş. Yemem arkadaşlar, böyle sorular sormayın lütfen. Ayıp oluyor.
Sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz.
Kaç yaşındasın? 16 yaşındayım. Yine kaç yaşındasın sorusu gelmiş. Yine 16 yaşındayım. Favori oyuncun Trabzonspor güncel. Şu anlık Zubkov gibi ya. Zubkov ya da ya ne Zubkov ya, Uğurcan ya. Şu babadır Uğurcan bizim için. Favori oyuncum Uğurcan'dır. Fred Mourinho maçta yer alır mı? İkisi de arkadaşlar maçta yer alacak. Haberler geldi zaten. Duyuruldu yani. İkisi de maçta olacak. Ama kimseden korkumuz yok. Bizim tek hedefimiz galibiyet olacaktır. Korkmamamız lazım. Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmemiz lazım. FBTS maçı kaç kaç biter? 2-1 veya 3-2 Trabzon alır diye düşünüyorum. İnşallah alacağız. Neden kanal açtın? Yani hobi yani, öyle diyeyim size. Hobi. Editlerimi yapıyorum yani. Bunu benim için bir hobidir yani. Size karşı paylaşıyorum. Siz de zaten beğendiniz içeriklerimi. O yüzden devam ediyorum bu yolda. Daha da soru yok galiba arkadaşlar. Ben yine bakayım, yenileyim sayfayı. Evet, daha da soru yok. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız için de çok teşekkür ederim. İnşallah böyle videolar çekmeye devam edeceğim yani. Sizlerin desteğiyle devam ediyorum. Evelallah. Hepinizi seviyorum. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.